Aa,
Nasıl?
güzel. Ya şahaneymiş.
Niye beğenmene sevindim. Lale, istersen odaya bir şeyler söyleyelim.
Hı.
Hı? Bak menü burada.
Aslında uyurum. Uyurum da sanki içimde kıyılmıyor değil ha.
Gel bakalım. Evet. Yalnız baştan söylüyorum, öyle tatlı falan sipariş vermek yok. Saat geç oldu. Tamam, daha böyle aperatif bir şeyler, belki meyve tabağı falan.
Tamam.
O zaman ben bir şeyler söylüyorum. Merhaba. Biz bir meyve tabağı istiyoruz. Hı hı. Evet tabii, yani güzel bir şey olsun. Özel bir şey. Tamam. Teşekkürler. Evet. Meyveler geliyor. Sen rahat mısın öyle?
Hı.
Yok. Değilsin. Yine de şöyle sırtına yaslan bakalım. Hı. Sen şimdi bir an önce meyve gelsin tabii, atıştırayım falan diye bekliyorsundur ama gelecek, merak etme. Gelene kadar ne yapalım? Ne istersin? Televizyon.
Ay gelmese miydim? Beni yanlış tanıyacak ya. Lale ondan hamilesin. Bunun için artık çok geç. Saçmalama.
Ah Onur'a. Sen neden gidersin ki o bara? Her şey bu kadar güzelken ben şimdi onunla nasıl konuşacağım? Buyurun.
Gerçek sahibine.
Hallediyorum.
Buyurun efendim.
Teşekkürler. Ben hallederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oda servisi.
Ay, bütün meyveler var.
Aşağı yukarı. Evet. Hangisinden başlayalım bakalım? Üzüm var, kivi var, ananas var, çarkıfelek var.
Çarkıfelek.
Yani meyve çeşidi hepsinden var işte. Bütün meyve çeşitlerinden istedim.
Üzüm.
Üzüm. Riske girmiyorsun.
Biliyoruz sonuçta. 6 tane var.
Ya sen öyle rahat değilsin gibi. Ha şöyle. Tamam. Böyle güzel, daha iyi. Yaslan. Nasıl?
Tabii daha iyi.
Meyvemizden yiyelim. Bir üzüm daha. Başka?
Yetti, sağ ol.
Hayret. Tamam. Şimdi Emir istiyordur diye dedim ya. Sen yoksa yer misin? Senin canın bir şey çeker mi ya? Uyuyalım mı artık? Lale. Benden önce uyumuş.
Ay. Ay çok yorgunum. Aa, ay, aa, ay ben felç geçiriyorum. Ah. Ah. Oh, hiçbir yerim tutmuyor. Ay. Her yerim tutulmuş. Ah. Allah'ım bugün ne olacak, bugün ne olacak diye yat kalk, yat kalk. Bu hale geldim. Ay. Ah. Tam bir şeyler iyi olacak hemen lumburlop. Tepe taklak oluyoruz. Allah'ım ya Rabbim. Ne olur biraz mutlu olmak benim de hakkım değil mi? Yani sana güç gitmesin isyan etmiyorum ama. Ha biraz da rahat edeyim. Ay ne yapacağım ben? Ne yapacağım ona? Güleceğim, gülümseyeceğim, yavrum diyeceğim, kuzum diyeceğim, öpeceğim yanaklarını. Ay biri de beni şımartsın ne olur. Lale? Aa, burada yok. Ay. Lale! Allah Allah. Burada da yok. Erkenden kalkıp acaba buluşmaya mı gitti?
Kim?
Annem arıyor.
Annene şey yapma, oteldeyiz falan değil mi? Hastanedeyiz de ayıp olmasın, yanlış anlar, tamam mı?
Tamam. Efendim anne.
Yavrum Allah aşkına niye hiç cevap vermiyorsun bana? Vallahi ödüm koptu ha.
Söyleyeceğim ama telaş yapma, tamam mı? Hastanedeyiz biz şimdi. Ama bebekle ben de çok iyiyiz, merak etme. Sadece böyle bir böyle hissedemedim gibi oldu. O yüzden bir kontrol ettirelim dedik.
Ne oldu? Lale bir şey mi oldu Allah aşkına söyle.
Vallahi iyiyiz anne, merak etme. Zaten çıkıyoruz biz de şimdi.
Ha, çıkıyoruz derken Onur mu var yanında?
Evet.
E tamam, çiçekçiye gelirsin biz de oraya geleceğiz. Tamam mı yavrum?
Tamam oldu anne, görüşürüz.
Hadi hoşça kal.
Ay Allah'tan akşam uyanmadı bunlar.
Aynen ya vallahi. Günaydın.
Günaydın.
Ya sen acaba sabahları daha bir tatlı böyle daha bir güzel mi oluyorsun, ne oluyorsun? Hı? Yani geçen sefer kafama yediğim yastıklardan fark edemedim herhalde.
Şimdi ben mutlu uyandım ya. Onun etkisi vardır. Teşekkür ederim.
Rahat uyudun yani.
Bebek gibi.
Güzel.
Sen?
Vallahi o kadar rahat uyudum ki. Sizle uyumak çok güzel. Oğlum, sana da günaydın. O zaman sen biraz yatak keyfi yap. Ben bir elimi yüzümü yıkayıp geliyorum, tamam mı?
Tamam. Ben de televizyon izleyeyim.
Ne yapayım? O zaman ben şimdi burada söyleyemeyeceğim ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.